Sevgili dostlar merhaba. Bugün farklı bir şey yapmak istiyoruz. Yani tabii ki kitaplarla ilgili size bir hikaye okumak istiyorum. İlahiname'den Feridüddin Attar'ın bence en önemli, en iyi eserlerinden bir tanesi. İş Bankası Hasan Ali Yücel Klasikler serisi içerisinden çıkmış. Feridüddin Attar Hazreti Mevlana'nın da hocası. Ona öncülük etmiş. Mesnevi'de pek çok dizesi ya da ismi geçiyor. Bir hikayesini okumak istiyorum. Şimdi ben bir hikaye size seçtim kitabın içerisinden. Hikayenin ismi Şibli ile Ekmekçi. Bakalım beğenecek misiniz? Bir yerde bir ekmekçi vardı. Şibli'nin bir macerasını duymuştu. Ününü çok işitmiş fakat terü taze yüzünü görememişti. Ona iştiyaklar çekerek bir hayli ömür sürmüş, ona daima aşık olmuştu. Görüp ona vurulmuş değildi de kulaktan işitmişti, adeta aşıktı. Şimdi bir gün seher çağı uzak bir yoldan aceleyle geldi. O ekmekçiden haberi vardı. Dükkanının yanından geçerken bir parçacık ekmek aldı. Ekmekçi koşup Şibli'nin elinden ekmeği kaptı. Ay yoksul dedi, ben sana bedava ekmek vermem. Ekmeği vermedi. Şibli de oradan geçip gitti. Ekmekçiye birisi haber verdi. Yahu dedi, o Şibli'ydi. Hani ona aşıktın sen? Neden bir parçacık ekmeği ondan esirgiyorsun, geri alıyorsun? Ekmekçi teessüfler ederek, o elemli elini dişleyerek çöle kadar koştu. Şibli'ye yetişip yüzlerce özürler getirerek ayaklarına kapandı. Her an bir elini bırakıyor, öbürüne sarılıyordu. Birçok özürler getirerek onu ağırladı, gönlünü almak, hareketini affettirmek için ne lazımsa yaptı. Şibli onu yolda görünce, yaptığın şeyi tamamıyla affetmemi istiyorsan, şimdi git, yarın bizi ve bizimle beraber bir topluluğu da davet et dedi.
Hasılı ekmekçi gidip hemencecik yüce köşkü bezedi, düzüp koştu. Öyle mükemmel bir ziyafet hazırladı ki tam yüz altın sarf etti. Her hususta o derece tekellüfte bulundu ki kimsecikler onun yaptığını yapamazdı. Her çeşit halktan birçoklarına Şibli bize gelecek, buyurun diye haber gönderdi. Şibli bize gelecek, buyurun. Şibli bize gelecek, buyurun. Bir hayli adam çağırdı. Hepsi sofranın başına oturdu. Şibli de gelmişti. Davetliler arasında coşkun ve hal ehli bir aziz vardı. O sırada Şibli'ye sordu. Ben ne güzel tanırım, ne çirkin. Sen bana cennetlik kim, cehennemlik kim, onu söyle dedi. Şibli ahiye bir cevap verdi. Dedi ki, eğer cehennemlik birini görmek istersen bize ziyafet çekene bak. Şöhretimize kapılarak ziyafet verdi. Davet yaptı da Tanrı'nın bir parçacık ekmeğini bize vermedi. Ama bize tam yüz dinar sarf etti. Şibli için yüzlerce özür getirmede, zahmetler çekmede. Fakat Tanrı için kıyamete kadar bir dilim ekmek bile vermemekte. Nobranlık etmeden bir lokma ekmek verseydi, cehennemlik olmaz, cennetlik olurdu. Şimdicek cehennemlik görmek istiyorsan, işte bak. Bütün suyunu, ekmeğini karart gitsin. Sen de cehennemlik olmak istersen öyle yap. Böyle hareket et de sana cömert adam desinler. Tanrı'ya ihlasla tapıyorsan çalış da riyadan kurtul. Bir köpekten kaçınabilirsin de Tanrı için kötülüklerden kaçınamazsın ha. İşte sana kafirin ta kendisi. Bu hikaye yüzyıllar önce yazılmış. Fakat dipdiri taptaze duruyor. Sanki hepimizin hala çok ihtiyacı var değil mi?
İyiliği karşılıksız yapmaktan bir türlü o iyiliğin getireceği hazzı, mutluluğu alamıyoruz da hep etrafımıza, sağımıza, solumuza, o gözümüzde büyüttüklerimize doğru bakıyoruz. Attar hatırlatıyor. İşte size kişisel gelişimin, yo yo ben öyle demek istemiyorum. Aslında kişiliğe dönüşün en iyi anahtarlarından bir tanesi. Tavsiye ederim. İyi okumalar.